Yönetmen Semyon Aranovich'in Nazi kamplarında kekemeliğin elektrik şokuyla tedavisiyle ilgili ikinci bölümden bir alıntı. Ondan sonra düzelmiş görünüyor. bin dokuz yüz kırk bir yazında Alman tarafına geçen bir hain olan Nikolai Ivanovich Krotov'dur. Nazilere olan sadakatini kanıtlamak için, daha sonra vurulan yaralı siyasi lider George Kozel'i bile yanında taşımıştır. Provokatör olarak çalışmaktadır. İhbarları nedeniyle, toplama kampında yeraltı direnişi örgütlemeye çalışan büyük bir Sovyet savaş esiri grubu vurulur. Krotov serbest bırakılır. Alman komutanlığı onu kekemeliği için deneysel tedaviyi başarıyla geçirdiği hastaneye gönderir. Kekemeliğine gelince, filmde veya romanda kekemeliğinin nedenlerine ilişkin açık bir açıklama bulunmamaktadır. Bu, savaş sırasındaki ve sonraki yaşamındaki eylemleriyle ilişkili şiddetli stres veya psikolojik travmanın sonucu olabilir. Kekemelik onun iç çatışmasının ve suçluluk duygusunun bir simgesi olabilir. Bilgi, bu uygulamaya elektroşok tedavisi, elektrokonvülsif tedavi E K T diyebiliriz. Elektroşok tedavisi, özellikle yirminci yüzyılın ortalarında çeşitli zihinsel sağlık sorunlarını tedavi etmek için yaygın olarak kullanılan bir yöntemdi. Kekemelik gibi nörolojik veya psikiyatrik sorunların tedavisinde E K T'nin kullanımı tarihsel olarak bazı denemelerde yer almıştır. Ancak bu tür kullanımlar genellikle başarılı olmamış veya ciddi tartışmalara yol açmıştır. bin dokuz yüz seksen beş filmindeki Krotov karakterine uygulanan tedavi, bu dönemdeki tıbbi uygulamaların bir yansıması olabilir. E K T'nin özellikle travmatik deneyimler yaşamış bireylerde nasıl sonuçlar doğurabileceği, bu tür bir hikaye içinde derinlemesine işlenmiş olabilir. Elektrokonvülsif tedavi E K T, günümüzde kekemelik için standart bir tedavi yöntemi olarak kullanılmamaktadır. Kekemelik, genellikle konuşma terapisi, bilişsel davranışçı terapi ve bazı ilaçlar gibi daha spesifik tedavi yöntemleriyle ele alınır. Ancak, tarihsel bağlamda bakıldığında, özellikle yirminci yüzyılın ortalarında, E K T gibi yöntemler bazı nörolojik ve psikiyatrik rahatsızlıkların tedavisi için denemiştir. O dönemlerde, zihinsel hastalıkların tedavisinde E K T'nin yaygın olarak kullanıldığı zamanlarda, kekemelik gibi çeşitli konuşma bozukluklarının da bu yöntemle tedavi edilmeye çalışıldığı olmuştur. Ancak bu tedaviler genellikle başarılı olmamış ve E K T'nin kekemelik üzerindeki etkileri sınırlı kalmıştır. Bugünkü tıbbi anlayışa göre E K T, genellikle tedaviye dirençli ciddi depresyon, bipolar bozukluk ve bazı şizofreni türleri gibi durumlar için kullanılmaktadır. Kekemelik için ise bu tedavi yöntemi uygun ve etkili bir yöntem olarak kabul edilmez.